Kaç puan almışsın oğlum sınavdan? Ama 343 almış. Alo dayı nasılsın? İyisin iyi ben de sağ ol. Olan kaç aldı? 417 almış. Yüksek almış bu ya. Dur teyzemin kızı salaktır onu arayalım. Alo teyze, ya sana ne nasılım iyi Kızı kaç aldı onu söyle. 269. Oo, sağlık olsun. Bizimki 343 aldı. Hadi bir daha üniversite sınavında ararım. Alo abi, olan kaç aldı? kesme. 202. Uf, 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 Sağlık olsun abi. Bizimki 269. Evet en rezil sizinki şu an. Hadi. Ne bak ya bir hale bizde kaldı. Kim arayalım? Bacadan ara. Onun oğlu disleksi. He şu beyleri daha gören. Dur arayayım. Alo. Bacana oğlan sıçtı mı? barajı geçemedi. Ee, o bizimki 202 ya. i̇yi iyi hadi. Ne yapacak? Kim arayacak? Barajı geçememiş ki. Ya. Dur bir amcamın oğlunu arayalım. Bu batırmış. İyi de onun oğlu daha bu sene kreşi bitirdi. Oğlum sen de anasını bu karnını çıkar. Alo amca. Bu senin oğlan bu sene arkadaşlarla uyum ve geçinme kaç yıldız geldi? 3 yıldız. o bizimki 5 yıldızmış. Daha kaç sene önce. Hadi amca.